Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine bomba gibi videolarla geri dönüyorum. Öncelikle bir iftar e, hazırlığı yapacağım ve çorbayla başlıyorum. Çok kısa, direkt girişle giriyorum. Erzincan'ın yöresel çorbalarından bir tanesini yapacağız. Malzemeler e, gördüğünüz gibi e, sayıyorum hemen, altta da belirteceğim. Bir çay bardağı bulgur, bir yumurta, bir yemek kaşığı un, iki su bardağı kadar yoğurt var ve sosumuz içinde tereyağı ve soğan kullanacağız. Öncelikle çorbayı yapacağımız tencerenin içerisine yoğurdu alıyorum. E, yoğurdu benimkisi ev yoğurdu olduğu için biraz e, böyle sulu bir yoğurt. Ama sizinkisi daha, daha katı bir yoğurtsa su işlemini ona göre yapmanızı videonun ilerleyen zamanlarında tavsiye edeceğim. Yoğurdu aldım tencerenin içerisine. Bir e, çay bardağı kalın bulgur kullanıyorum. Üzerine bir yumurtanın tamamını döküyorum ama kesilir korkunuz varsa sadece sarısını da atabilirsiniz. Ve dolu bir yemek kaşığı da un ilave ediyorum. Yine iki su bardağı kadar da ben su ekledim. Ama yoğurdunuz katıysa siz su miktarını arttırın. Çorbamı ocağa koymadan önce mutlaka homojen hale gelene kadar bir güzel çırpıyorum. Böylece pişme sırasında kesilmesini önlemiş olacağız. Yumurtanın akının hızlı bir şekilde pişip beyaz beyaz görüntüler üretmesini engellemiş olacağız. Homojen hale getirdikten sonra ocağa aldım. Kaynayana kadar karıştırıyorum. O kenarda kaynadı. Altını kıstım. Pişmeye bıraktım. Ben de şimdi e, çorbamın sosunu yapacağım. Bolca tereyağını erittim. Bir tane orta boy soğanım vardı. Minik minik doğradım ve erimiş tereyağında bir güzel kavuruyorum şimdi soğanımı. Tekrar etmek istiyorum. O kısmı biraz hızlı geçmişim. Çorba kaynayana kadar karıştıracağız. Kaynadıktan sonra altını kısıyoruz ve kenarda pişmeye devam ederken biz sosumuzu hazırlıyoruz. Soğanlarım pembeleştikten sonra iki yemek kaşığı kadar da nane ilave ettim. Şöyle bir otuz saniye kadar da nane ile kavurduktan sonra sosumu kaynamakta olan çorbamın üzerine dökeceğim. Gördüğünüz gibi bu aşamaya kadar asla tuz kullanmadım. Siz de kullanmayın. Şimdi e, biz bunu Erzincan'da sokariç deriz. Yaptığımız bu sosu, yani sokarici çorbamızın üzerine bir güzel döküyoruz. Ve biraz da e, böyle sosuyla beraber pişireceğiz. Bir, birkaç dakika kadar pişirmeniz yeterli olacaktır.
Birkaç dakikanın sonunda artık çorbamız pişti ve servise hazır. Bekledikçe katılaşan bir çorba olabilir. Korkmayın, kaynamış su ilave edip kaynatırsanız harika lezzetine geri dönecektir. Şimdi çorbanın altını kapattım. Çorbanın altını kapattıktan sonra yeterli miktarda tuzu ekleyip karıştırıyorum. Yine tuzu önceden dökmememiz, dökmememizin sebebi sosumuzu, yani çorbamızın çökmesini engellemek. Ve kapağını da örtmüyorum. Yoğurtlu çorbaların hiçbirinde çorba tam soğumadan kapağı örtülmez. Bunu unutmayın. Şimdi e, iftar için çorbam hazır ve ana yemeğime geçiyorum. Ay özür dilerim. Şimdi bir e, şey yapacağım. E, komposto yapacağım vişneden. Serin serin akşama kadar o soğuyacak ve gayet güzel, içimi hoş bir e, şey olacak. Donmuş vişnem vardı benim yazdan kalma. Donmuş vişnenin üzerine şeker ilave ediyorum ve e, henüz su eklemeden bu şekilde şeker ve vişne hafif böyle karamelize olana kadar, vişneler suyunu salıp çekene kadar pişireceğim. Gördüğünüz gibi şeker eridi, vişne suyunu saldı. Şimdi bir tarçın ilave ediyorum. Bu tarçınla beraber de suları çekilene kadar hafif pişireceğim ve e, göz kararı su ilave ediyorum. Böyle bir iki taşım kaynayana kadar da kompostoyu bu şekilde kaynatacağım. Kaynadıktan sonra altını kapatıyorum ve balkona alıyorum ben daha çabuk soğusun diye. Siz de artık nerede soğutmak isterseniz. İftara kadar bir güzel çorbamız da soğumuş olacak. E, çorba diyorum, e, kompostomuz. Oruç bende de bazen şey yapıyor, kusura bakmayın, ne olursunuz affedin. Kompostomuz da hazır. Altını kapatıyorum ve soğuması için kaldırıyorum. Videonun en sonunda kompostoyu nasıl servis ettiğimi size göstereceğim. Şimdi işte bahsettiğim ana yemeğe geçiyoruz. Burada parça başı, ben kişi başı et aldım. Ee, bonfilo, bonfile diyebiliriz. Ben löp et istedim kasabımdan. Ee, bu şekilde etleri aldım ve düdüklünün içerisinde yağsız bir şekilde düdüklüyü iyice ısıttıktan sonra böyle arkalı önlü etleri mühürlüyorum. Bu mühürlememizin sebebi et pişerken e, kendi lezzetini, lezzetli suyunu salmasını engellemek içindir. O yüzden size de tavsiyem tüm böyle et yemeklerinizde mühürleme işlemi yapın. İçerisine bir tane soğan, bir tane havucu iri iri doğrayıp ekliyorum.
Ve su ilave ediyorum. Haşlayacağım. Çok fazla su ilave etmeyeceğim. Soğan ve havuç hem güzel bir lezzet hem de vitamin verecek. Şimdi burada size, e, kullandığım düdüklü tencereden de bahsetmek istiyorum. Fişler marka düdüklü tencere kullanıyorum. E, çok güzel bir tencere gerçekten de. Yarım saat içerisinde, e, eti lokum kıvamına getirdi. Gördüğünüz gibi yarım saatin sonunda et artık mükemmel bir şekilde pişmişti. Şimdi etin sos kısmını yapacağım. Bir, e, altı kalın şöyle yanmaz tava teflon içerisinde iki yemek kaşığı kadar tereyağını erittim ve bir orta boy soğanı küçük küçük doğrayıp tereyağında kavuracağım. Soğanlar hafif pembeleştikten sonra bir yemek kaşığı un ilave ediyorum ve kavuruyorum unun kokusu çıkana kadar. Yine bir yemek kaşığı salçayla tekrar salçanın kokusu çıkıp şöyle hafif cızırtır, cız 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 sesler çıkana kadar da, e, kavuracağım. Un ilave etmemizin sebebi hazırlayacağımız sosun kıvamının yoğun olmasını sağlamak. Burada et suyum var. Ben sadece et suyunu aldım. Havuç ve soğanları bıraktım. Onları ertesi gün yapacağım çorba için ayırdım. Et suyu çünkü hepsini kullanmadım. Sadece et suyunu alıp, e, hazırlamış olduğum bu salçalı unlu karışıma döküyorum ve pişiriyorum. Baharatlarımı ekliyorum. Kimyon, kekik, pul biber, e, karabiber ve tuz bir güzel sosumuzun içerisine ekledik. Sosumuz hazır. Şimdi sosun içerisine lokum kıvamında pişmiş olan etlerimizi ilave edeceğiz. Bir de sosun içinde etlerin şöyle pişip, e, karışmasını istiyoruz. Zaten et suyuyla hazırlanmış soğanlı bir sos tarifi. İnanılmaz lezzetli oluyor. Etlerimizle beraber de bir on dakika kadar pişmesi yeterli. on dakikanın sonunda böyle su kendini çekecek, toparlayacak. Arada böyle etleri alt üst etmekte fayda var. Her tarafının o sosa bulanması için. Ve ana yemeğimiz de hazır. Ee, gördüğünüz gibi bu da yine oldukça kolay ve lezzetli, değişik et tariflerinden bir tanesi. Etim o kadar güzel pişmişti ki böyle çatala gerek kalmadan kaşıkla bile lime lime ayrılıyordu. Ee, böyle davet masalarınızda özel günlerde ikram edebileceğiniz bir çeşit. Şimdi et yemeğinin yanına yine çok yakışacak bir garnitür tarifi vereceğim. Bir patates pişireceğiz şimdi. Fakat farklı bir pişirme tekniği uygulayacağız. Bir kutu krema ve, e, iki su bardağı süte birer çay kaşığı toz biber ve karabiber ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Şu anda ocağımın altı açık, birazdan kaynadığını göreceksiniz. Bir tatlı kaşığı da hardal ilave ettim ve bir güzel karıştırıyorum. Şimdi bu karışımımın içerisine, e, patateslerimizi ekleyeceğiz. dört tane patatesim var. dört patatesi orta irilikte küp küp doğradım.
Bu sulu, sütlü, kremalı karışımın içerisine ilave ediyorum ve pişmeye bırakıyorum. Sakın ağzını kapatmayın. Ağzını kapatmadan o kremalı, sütlü karışımın içerisinde patates bir güzel pişecek. Ama inanılmaz güzel bir lezzet oluyor, inanın. E, pişmez diye sakın düşünmeyin. Çok güzel pişiyor. E, kontrol edin. Kısa zamanda pişiyor. Piştikten sonra şöyle üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Tuzu mutlaka piştikten sonra ekleyin. Ve şu anda, e, patatesimiz de hazır. Üzeri için bir tutam çok ince kıyılmış dereotum var. Dereotunu ekleyeceğim. Böyle yeşillik ve hoş bir rahiya vermesi için. Dereotunu da ekledikten sonra artık patatesimiz de servise hazır. Bu aşamada isterseniz kaşar ilave edebilirsiniz. Kaşar da çok yakışacaktır. Ama şu şekilde bile inanılmaz lezzetli, e, bir patates yemeği oldu. Sadece böyle et yemeklerinin yanında değil, özellikle bu şekilde yapılıp çocuklara da yemesi için verilebilecek bir lezzet. Çünkü gerçekten çok lezzetli. E, şimdi son menümün son tarifine geçeceğim. Burada da pilav yapacağız. Normal pirinç pilavı ama anneannelerimizin, babaannelerimizin yaptığı usulde bir pilav olacak. Öncelikle biraz sıvı yağ ilave ettim. Zeytinyağı ve arpa şehriyemi ekledim. Arpa şehriyem kavruldu. Sonra üzerine, e, biz bu iftar daveti üç kişilik olduğu için ben az yapacağım. Siz menü şeyi arttırabilirsiniz. Bir su bardağı iyice yıkanmış pirinci, pirinci ilave ediyorum. Bir güzel kavuracağız pirinci. Pirinç güzelce kavrulduktan sonra üzerine de iki su bardağı, e, su ilave ediyorum. Normal musluk suyu koydum ben, sıcak su değil. Ve ortaya da tereyağını ekliyorum. Tereyağını en son koyuyorum çünkü tereyağı piştikçe eriyecek ve lezzeti, e, pirince daha iyi geçecek. Ocağın altını en kısa koyuyorum. Burada siz tuz ilave edebilirsiniz. Ben tuzu sonradan aklıma geldi, ilave ettim. E, tuzu da gerekli şekilde ilave edebilirsiniz. Ve pişmeye bırakacağız. Piştikten sonra demlenmesi için bir miktar bırakacağım. Böyle bir yarım saat kadar da dem alması için bırakacağım ve pilavım şu anda hazır. Gördüğünüz gibi tane tane inanılmaz lezzetli. Pirincim de basmati pirinciydi. Hem normal pirinçte ölçüm bir pirince iki su, hem de basmati'de ölçüm bir pirince iki su şeklinde. Ee, onu da buraya bırakmış oluyorum. Ee, pilav yapacağınız zaman mutlaka tereyağını bu şekilde ekleyin. Şimdi, e, tatlıma geçiyorum. Tatlım sık sık yaptığım bir tatlı. Önce tatlının sosunu yapmak istedim ben. Hafif kıvam alsın diye. Tatlımız San Sebastian. Kremayı erittim. Kremanın içerisine de yine iki yüz gram çikolatayı koyuyorum ve çikolata eriyene kadar bir güzel karıştırıyorum. San Sebastian tarifini, e, YouTube kanalımda bulabilirsiniz. İki tane tarifim var. Bu tarifim kaymaklı olan tarifim. Ben videonun üstüne linki bırakacağım. Oradan tarife ulaşabilirsiniz. Bir gece önceden yaptım. Buzdolabında dinlendirdim. Şimdi de kalıptan çıkarıyorum. Ee, San Sebastian'ı üç saat öncesinden de yapıp buzdolabında dinlendirebilirsiniz ama böyle pastaları bir gece dinlendirmekte fayda var. Özellikle o yumurta kokusunun gitmesi için dinlendirme işlemi önemli. San Sebastian tarifim e, oldukça sık denenen ve sevilen tariflerimden bir tanesi. Sayfamda iki tane var. Biri beş malzemeli, güzel, e, ekonomik bir tarif. Bu da böyle kaymaklı, kremalı, e, yine aynı zamanda krem peynirli güzel bir tarif. Bu da hoş bir tarif. Ben ikisini de bırakıyorum. Arzu ettiğinizi yapabilirsiniz. San Sebastian'ı servis ederken mutlaka üzerine ben böyle bir ganaj kullanıyorum. Zaten bu e, pastanın çikolatayla yenmesi biliyorsunuz ki kendi özelliği. Çikolatanın da üzerine isterseniz badem, antep fıstığı gibi süsleme araçları da kullanılabilir. San Sebastian'ın testi devam ederken ekranda e, ben sizden ufak bir özür dilemek istiyorum. Uzun zamandır YouTube'a ara vermiştim. Yaklaşık bir, bir aydır, bir aydan fazla bir zamandır düzenli video atamıyordum. Bazı e, sağlık problemlerim yüzünden. Ama bu süre zarfında sizler için çekim yapmayı ihmal etmedim. Sadece yaptığım çekimleri seslendirme fırsatım olmamıştı. Şimdi de e, Allah'ın izniyle bu çekimleri seslendirip her gün size yeni videolar atacağım. Şu anda soframın hazır halini göstermek istiyorum. Vişne kompostom, e, yazdan hazırladığım turşularım, soslarım ve Ramazan'ın, iftarın olmazsa olması pideler. Sofrayı hazırladıktan sonra da size yaptığım yemeklerin hem sunumunu hem de e, son halini göstereceğim. Bu hazırladığımız çorba Kırdo çorbası. Erzincan'ın yöresel çorbalarından bir tanesi. Mutlaka deneyin. Denediğinizde hem kolaylığı hem lezzeti sayesinde vazgeçemeyeceğiniz bir çorba olduğunu göreceksiniz. Şimdi soslu et yemeğine geçiyorum. Bu soslu et yemekleri de yine çok seveceğiniz farklı, farklı olduğu kadar da güzel tariflerden bir tanesi. Sıradan et haşlama yapmak istemiyorum ya da artık sıradan güveç, işte türlü gibi şeylere girmek istemiyorum derseniz size güzel bir alternatif olacaktır. Yanına e, krema ve sütte pişirdiğimiz hardallı patates ve pirinç pilavımızla servis edebiliriz.
Eti, patatesi, pilavıyla güzel bir iftar menüsü oldu. Çok fazla abartıya kaçmadan, e, yiyebileceğimiz ölçülerde, yiyebileceğimiz kadar çeşitte bir iftar menüsü hazırlamaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Geri dönmemin şerefine de umarım bu video çok izlenen videolardan olur. Şimdiden videomu beğenmenizi, eğer takip etmiyorsanız beni takip etmenizi rica edeceğim ve teşekkürlerimi sunuyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.